Evet, merhaba arkadaşlar. Tork'tan sonra ağırlık merkezi ve kütle merkezi ile yine beraberiz. Şimdi arkadaşlar bizim cisimlerimizin hem kütle merkezi var hem de ağırlık merkezi var. Ağırlık dünyanın cisme uyguladığı yer çekimi kuvvetidir ve cismi oluşturan parçacıkların ağırlıklarının bileşkesinin uygulama noktasına ben ağırlık merkezi diyeceğim. Tabii ağırlıktan bahsedebilmem için bir yer çekiminin olması gerekecek. Yer çekimi yoksa tabii ki ağırlıktan söz edemeyeceğiz. Kütle merkezi ise cismin kütlesinin toplanıldığı düşünülen yerdir. Ve arkadaşlar tabii ki skaler bir büyüklüğün merkezi olacak. Ağırlık ise vektörel bir büyüklüğün uygulama noktasıdır diyeceğiz. Peki kütle merkezi ile ağırlık merkezi aynı noktada mıdır? Hayır. Neden hayır diyeceğiz? Şöyle arkadaşlar, çünkü yer çekimi dünyanın merkezine olan uzaklıkla değişebiliyor. Yeryüzünden uzaklaştıkça yer çekimi ivmesi azalacak. Dolayısıyla yeryüzündeki bir cismin ağırlığıyla biraz daha yukarıdaki bir cismin ağırlığı aynı olmuyor. Örneğin K ve L cisimlerini inceleyelim beraber. K ve L cisimlerinin kütleleri aynı ama farklı yükseklikte oldukları için ağırlıkları aynı değil. Burada tabii ki K'nın yere uzaklığı daha az olduğu için K noktasında, K'nın bulunduğu yerde yer çekimi daha büyük olduğu için burada mg1 arkadaşlar mg2'den büyüktür. Dolayısıyla ağırlık merkezi kütle merkezinin bir tık daha altında olacak. Kütle merkezi ise kütleler eşit olduğu için ikisinin tam ortasındadır diyeceğiz. Bu nerede çıkar karşınıza başka? Tabii ki gökdelenlerde daha önce çıkmış bir soru. Burada da arkadaşlar yine homojen yapılıysa kütle merkezini biz tam ortada kabul ederken ağırlık merkezi kütle merkezinin yaklaşık 0,2 santimetre falan daha aşağısında olacak. Çünkü binanın alt yarısının ağırlığı üst yarısının ağırlığından daha büyüktür. O yüzden ağırlık merkezi burada kütle merkezine göre yere birazcık daha yakın olacak. Homojen yapılı düzgün oldukça yüksek gökdelenin kütle merkezi K noktasındadır. Buna göre hangileri doğrudur? Gökdelenin ağırlık merkezi K noktası ile yer arasında mıdır? Evet. Kütle merkezinin bir tık daha altında olacak. Yere birazcık daha yakın olacak. Gökdelenin yüksekliği daha küçük ve yine homojen yapılı olsaydı kütle merkezi ağırlık merkezi bir önceki duruma göre yere daha yakın olurdu. Evet, yani yükseklik daha az olursa tabii ki yere daha yakın olacak arkadaşlar ama aynı gökdelen ayda yapılmış olsaydı ağırlık merkezi ile kütle merkezi aynı yerde olmazdı. Tamam, yer çekimi daha küçük ama sonuçta bir yer çekimi var ve aynı şey orada da söz konusu olacak. Yer çekimi ayın yüzeyinde daha büyük olacak. Dolayısıyla yine ağırlık merkezi kütle merkezinin bir tık daha altında olacak. Tabii aralarında dünyadaki kadar fark olmayacak ama yine de bir fark olacak.
Noktasal cisimlerin kütle merkezinin koordinatlarını bulurken arkadaşlar şöyle yapabilirsiniz. X'teki yerini bulmak için Y'ye göre moment bölü kuvvet gibi bir şey düşünebilirsiniz. Yani M1 çarpı x1 artı M3 çarpı x3 artı M2 çarpı x2 bölü toplam kütle. Y'dekini bulurken de x'e göre tork alıp toplam kütleye bölebilirsiniz. Yani M3 çarpı 0 artı M2 çarpı Y1 artı M1 çarpı Y1 diyebilirsiniz. Onu da toplam kütleye bölerseniz kütle merkezinin orijinden ne kadar uzakta olduğunu bulursunuz. Örneğin eğer kütleler eşitse kütle merkezi ikisinin tam ortasında olacak arkadaşlar. Ama M'e 2M ise çaprazlayacaksınız. M'e 2M uzaklıklar 2K'ya K olacak şekilde olur. Veya 2M'e 3M ise de bu sefer 2'den 3 birim uzaklıktaysa 3'ten 2 birim uzaklıktadır diyeceksiniz. Yani bu 3 cismin şöyle birleştirirseniz bu üçünün kütle merkezi bu çizgilerin yani bu üçgenin arasında bir yerde yer alması gerekecek. Burada yer alamaz. M1'i yok sayarım. Burada yer alamaz. M3'ü yok saymış olurum. Burada yer alamaz. Bu sefer de M2'yi yok saymış olurum. Bu çizgiler arasında bir yerde olmak zorunda. Evet, kütle merkezinin koordinatlarını sormuş arkadaşlar. Önce 2 ile 2'yi alalım. Tam ortasına bakın şöyle. Daha sonra burada tabii ki 4M var. Bu ikisinin kütle merkezini bulduk. Onları da şöyle birleştirecek olursanız 4'e 4 ikisini birleştiren doğru üzerinde olması lazım ve eşit büyüklükte kütleler olduğu için tam ortalarında olacak. O da y'deki bileşeni 0, x'teki 1 yani Bursa olacak. Kütleleri M, 2M, 3M olan cisimler birim karelere bölünmüş düzleme şekil 1, şekil 2 ve şekil 3'teki gibi yerleştiriliyor. Buna göre hangi şekildeki cisimlerin kütle merkezi O noktasıdır? Şimdi bakın M ile M şurada olacak ve toplam tabii ki 2M. 2M ile 2M kütle merkezi O olur, doğru. M ile 3M bakın M'den 3 birim ötede ise 3M'den 1 birim ötede olacak ve O noktasıdır, doğru. Burada M ile 3M'in 1'den 3 birim, 3M'den 1 birim uzaklıkta 4M. Yine aynı şekilde M ile 2M 1'den 2 birim, 2'den 1 birim uzaklıkta burada 3M. Ve 3 ile 4M'in tam ortada yer almaz arkadaşlar. Üçüncüsü olmaz. 1 ve 2'de kütle merkezi O noktasıdır diyebiliyoruz. Homojen olmayan cisimlerin kütle merkezini bulurken onları bir iple asıyorsunuz. İpin doğrultusu ağırlık merkezinden geçiyor arkadaşlar. O ipin doğrultusu mutlaka ağırlık merkezinden geçmek zorunda. Mesela burada ağırlık merkeziniz bu arada bir yerde yer alacak. Burada şurada. Bu cisimde de arkadaşlar bu noktada olacak veya burada da yine Şöyle şu çizgi üzerinde bir yerde olacak. Çubukta da aynı şekilde, burada da aynı şekilde astığınız ipin doğrultusundan geçecek. Eşit bölmelere ayrılmış kare levha iple asıldığında şekil 1 ve şekil 2'deki gibi dengede kalıyor. Buna göre levhanın ağırlık merkezi nerede olabilir? Bakın bir şurada, bir de öbür taraf. Bakın şöyle çizdik. Yan çevirmiş. Bir de burayı çiziyorum. Bu çizgiler üzerinde olacak. Dolayısıyla kesiştikleri yer olmak zorunda ağırlık merkezi, yani L noktasıdır diyeceğim. İki farklı yerden asarsa iplerin doğrultularını kesiştirdiğinizde o kesişen yer ağırlık merkezinin olduğu yer olacak. Düzgün geometrik cisimlerin ağırlık merkezi ise arkadaşlar çubukta tam ortada yer alacak. Levhada ise köşegenlerin kesişim noktası üzerinde yer alacaktır. Bu üçgende de arkadaşlar kenar ortayların kesim noktası üzerinde olacak. Yani tabana uzaklık 1 birimken köşeye uzaklık 2 birim olacak arkadaşlar. Tabi şöyle aşağı doğru çizerseniz burayı da K'ya 2K şeklinde. Şöyle burası K, burası 2K. Burayı da yine A'ya 2A şeklinde bölmesi gerekecek. Unutmayın, ağırlık merkezinin köşeye olan uzaklığı 2 birimse tabana olan uzaklığı da 1 birim olacak. Aynı şey buralar için de geçerli. Şöyle burası 2M ise burası M. Burası 2K ise burası K olacak. Köşeye uzaklığı 2 birim, kenara uzaklığı da 1 birim olacak. Düzgün ve türdeş çember, daire ve kürenin ağırlık merkezleri onların tam geometrik merkezlerindedir arkadaşlar. Çemberinki boşlukta, daireninki de yine gördüğünüz gibi ve küreninki de her üçü de ortada yer olacak. Silindirde ve dikdörtgenler prizmasında ise alt ve üst tabanı birleştiren doğrunun tam ortasında olması gerekecek. Yani aslında böyle cisim köşegenlerinin kesiştiği yer diyebiliriz burada da. Aynı maddeden yapılmış homojen eşit bölmeli çubuk ile üçgen levhalar bir destek üzerine şekildeki gibi tutulmaktadır. Hangisi bırakıldığında denge bozulmaz demiş arkadaşlar. Ağırlık merkezi boşta kalıyor, denge bozulur. Ağırlık merkezi böyle 1'e 2 şeklinde kesecek. Burayı tam ortadan kesemez. Yine boşta kalıyor, denge bozulur. Buradaki gibi bakın üçgenin ağırlık merkezi şöyle 2x'e x olarak bölecek. Dolayısıyla bu tam destek üzerinden geçecek ağırlık merkezi. O yüzden denge bozulmayacaktır diyeceğim ama ilk ikisinde ağırlık merkezi boşta kalıyor. Çubuk saatin tersi yönünde, yani bu tarafa doğru devrilecektir arkadaşlar. Kalınlığı her yerde aynı olan homojen türdeş tel bükülerek birim karelere bölünmüş düşey düzlemde şekildeki gibi tutulmaktadır. Nereden asılırsa dengede kalır. Bakın şurayla şunun ağırlık merkezi tam M üzerinde olacak. Bir de M'nin kendisi var zaten. Dolayısıyla buradan astığınız zaman dengede kalacaktır deriz. Bunlar eşit olduğu için bakın burası iki köşegen, burada da iki köşegen var. İkisinin tam ortasında, yani ortadaki çubuğun üzerinde yer alacak. O yüzden M noktasından asarsanız dengede kalacaktır.
Aynı maddeden yapılmış kalınlıkları aynı homojen levhadan yapılmış cisimler iplerle asılarak şekildeki gibi dengede tutulmaktadır. Buna göre hangi şekildeki cisim serbest bırakıldığında verilen konumda dengede kalabilir? Bakın buradan aşağı doğru 2 birim. Buradan aşağıya doğru 4 birim. Buradan aşağıya doğru yine 4 birim. Aşağı doğru 2 birim. İlki aynı zaten. Çok değişmiyor. Sadece şurayı bir bölme yukarı çıkarmış. Burada da buradan aşağı doğru 2 birim. Buradan aşağı doğru 2 birim. Buradan aşağı doğru tam 1 birim var. Buradan aşağı doğru 1 birim var. Bakın 2 çarpı 1 ne yapar? Tork alıyoruz ipe göre dengede kalması için torklarının eşit büyüklükte olması lazım. 2 çarpı 1 2. 4 çarpı 0,5 yine 2 dengede kalıyor. O zaman bu da dengede kalacak. 2 çarpı 1 2. 4 çarpı 0,5 yine 2. Dolayısıyla dengede kalacak. Ama bakın ikiler birbirini dengeleyecek. Her ikisi de birer birim uzaklıkta zaten. Böyle temizleyelim bakın. Bakın birinin ağırlık merkezi burası, diğeri de burası. Her ikisinde bir birim mesafesi. Bunlar birbirini dengeliyor. Ama burada geri kalanlar dengelemiyor. Bakın 0,5 birim uzaklıkta. Aynı kütle ise burada 1,5 birim uzaklıkta. Dolayısıyla bunun torku daha baskın olduğu için bu levha bu tarafa doğru devrilecektir diyeceğim. Sistemin kütle merkezinde arkadaşlar parçalara ayıracaksınız. Her parçanın ağırlığını okla göstereceksiniz ve daha sonra paralel kuvvetlerin bileşkesinin uygulama noktası o sistemin kütle merkezinin yerini vermiş olacak. Eğer elinizdeki telse telin uzunluğu ağırlığıyla doğru orantılı olacak. Ama elinizdeki bir levhaysa levhanın alanı ağırlığıyla orantılı olacak. Elinizdeki 3 boyutlu bir cisimse bu sefer hacmi ağırlığıyla doğru orantılı olacak. Parçaların ağırlık merkezini birleştirdiğinizde sistemin ağırlık merkezi o çizdiğiniz doğru üzerinde bir yerde olması gerekecek arkadaşlar. Otomobili oluşturan parçaların ağırlık merkezi eğer iki teker arasından geçiyorsa bu eğik düzlemde devrilmeden otomobil yoluna devam edebilecektir arkadaşlar. Evet, bakın tel levha vermiş arkadaşlar. Tel levha, tel, sadece tel vermiş. Buradan hatırlayın uzunlukla ağırlık orantılıydı. Uzunlukta 2 pi r yani yarıçapla doğru orantılı. O yüzden buna 3P diyorum. Buna 2P diyorum ağırlık olarak. Buna da P diyorum. Şimdi O3'e uzaklığını sormuş ya. Buraya göre arkadaşlar toplam tork bölü toplam kuvvet yaparsanız direkt O3'e uzaklığını bulursunuz. Yeni kütle merkezinin O3'e direkt uzaklığını bulmuş olursunuz. Burası R bakın. Burası da şöyle 2R. O zaman 3P çarpı 3, 2 daha 5, 7, 8. Artı 2P çarpı 3 Artı P'ninki 0 zaten. Bölü toplam kuvvet 3, 2 daha 5, 1 daha 6. 24, 6 daha 30, 30 da 5'e bölerseniz O3'e uzaklığı 5R olacak. Unutmayın, toplam tork bölü toplam kuvvet hangi noktaya göre tork aldıysanız yeni kütle merkezinin o noktaya olan direkt uzaklığını verecektir size. Burada da levha demiş bakın arkadaşlar. Burada bu levhanın ağırlığı alanı hatırlayın pi r karedir. Yani yarıçapın karesiyle doğru orantılı olacak. Buranınki 9P. Bunun aşağı doğru 4P. Bunun aşağıya doğru P olacak ve burada da O1'e uzaklığını sormuş. Bu sefer de O1'e göre toplam tork bölü toplam kuvvet yapıyorum ve direkt neticeye ulaşıyoruz. O zaman şurası bakın ne olacak? 2R 4 çarpı 5R. 4P çarpı 5R artı P çarpı 8R bölü tabii 3 9P'nin torku 0. Toplam 14P arkadaşlar. Yukarısı 28, aşağısı da 14 olduğu için O1'e uzaklığı 2R olacaktır. Aynı düzgün ve türdeş levhadan kesilen X ve Y levhaları birbirine şekildeki gibi perçinlenmiştir. Buna göre levhaların ortak kütle merkezi bakın şu levhanın artı şeklinde olanın N noktasında olacak ve 12 tane. Burası da bakın 4 çarpı 3 bölü 2'den şurası 2'ye 1 olacak. Bakın öyle böleceksiniz. 6 olacak. 4 çarpı 3 bölü 2 bildiğiniz üçgenin alanını buluyoruz. 6'dan 2 birim uzaklıktaysa 12'den 1 birim uzaklıkta olacak ve sistemin kütle merkezi M noktası üzerinde olur diyeceğiz. Homojen bir tel bir ucundan bükülerek O merkezli R yarıçaplı çember elde edildiğinde boyu L olan kısım şekildeki gibi kalıyor. K'dan asıldığında denge sağlandığına göre. Bakın buranın bu bir çember uzunluğunu alacağım. 2 pi R'den 6R olacak. Burası da R. Tam ortadan şöyle L bölü 2 diyorum arkadaşlar. Telde ağırlık uzunlukla orantılıydı ve K noktasına göre tork alıyorum. 6R çarpı R eşittir L çarpı L bölü 2. Yani çubuğun ağırlığına L diyeceğim. Mesafeye L bölü 2 diyeceğim. Burası L bölü 2 olacak arkadaşlar. L çarpı L bölü 2. Şöyle yapalım. 2'yi karşıya atarsanız 12R kare eşittir L'nin karesi. L eşittir 2 kök 3R uzunluğunda olur derim arkadaşlar. Kendi içinde türdeş kalınlıkları aynı olan K ve L levhaları birbirlerine perçinlenerek bir iple şekildeki gibi asıldığında dengede kalmaktadır. Buna göre K ve L'nin hangileri eşittir? Bakın ağırlığı burada, bunun da burada. Mesafeler eşit olduğu için bunların ağırlıkları birbirine eşit. Ağırlık nedir? M çarpı G. Aynı yerde oldukları için yer çekimleri eşit olduğundan dolayı bunların kütleleri de birbirine eşittir. Hacimleri eşit değil arkadaşlar. O yüzden öz kütlelerine eşit diyemeyeceğim. 1 ve 3 doğru olacak. Yani 1 ve 3 eşit olacak.
Kendi içinde türdeş kalınlıkları aynı dx ve dy öz kütleleri eşit uzunluklu x ve y telleri perçinlenerek bir iple asıldığında şekildeki gibi dengede kalmaktadır. Buna göre dx bölü dy oranı nedir? Bunların boyuna ben 5L diyeceğim arkadaşlar. Ağırlık da şöyle hacmi 5L gibi düşünün. Yani bunların kalınlıkları aynıymış. Hacim çarpı öz kütle yani dy olacak burası. Bunun da yine şuradan alacağım arkadaşlar. Yine bunun da boyu aynı olacak. Çünkü uzunlukları aynıymış. 5L çarpı dx de bunun ağırlığı olsun. Şimdi burası 5L bölü 2 uzunluk olarak. Şurayı bakın şöyle bölerseniz 37'nin hemen yanındaki 4L olacak mesafe. Ve dolayısıyla şurası da arkadaşlar 2L olacak. Yarısı kadar olacak. O zaman diyeceğiz ki tork alacağız. Bildiğiniz ipe göre tork alacağız. 5L çarpı dx çarpı 2L eşittir 5L çarpı dy çarpı 5L bölü 2. Buradan 5L'ler gidecek arkadaşlar. Biz dy'yi bu tarafa atalım. 2L'yi de karşıya atalım. Dx bölü dy oranı eşittir 5 bölü 4 olacak. Evet, önce ağırlıkları bulduk. Daha sonra da tork aldık. Ağırlığı bulurken de uzunluğuyla öz kütlesini çarptık. Kalınlıklar aynı olduğu için uzunlukları bir nevi hacim gibi kullandık arkadaşlar. Homojen bir levhadan 2 ve 4, 2 çarpı 4 birim ebatlarında 6 adet levha kesiliyor. 2 parça üst üste konulup perçinlenerek K levhası, 3 parça üst üste konulup perçinlenerek L levhası oluşturuluyor. Levhalar birleştirilerek şekildeki KLM levhası elde ediliyor demiş. Buna göre oluşturulan cisim için O noktasından bir iple asıldığında uzantısı nereden geçer? Bakın buradan 2 birim var diyeceğim. Burada 3 birim var diyeceğim. Burada da 1 birim var diyeceğim. Bu 3 ile 1'in kütle merkezi biraz şöyle yukarıda olacak ve 4M yani 3'e yakın bir yerde olacak. Onu da şöyle birleştirirseniz 2 ile 2'den 2 birim, 4'ten 1 birim uzaklıkta, yani tam şurada bir yerde olması lazım. O noktasından geçen ipin de ipi oradan asarsanız ipin doğrultusu da arkadaşlar şöyle çizerseniz bakın nereden geçmiş olacak? YZ arasından bakın. Evet, YZ arasından geçecek bakın, tam şuradan geçiyor. Şöyle bir daha gösterelim. Şuradan geçiyor bakın. Eklenen ya da çıkarılan parçaların cisimlerin ağırlık merkezine etkisi. Arkadaşlar parça ekliyorsanız ağırlığını aşağı doğru alacaksınız ve yine paralel kuvvetlerin dengesinden yola çıkacaksınız. İkisinin ortasında bir yerde olacak ve o noktaya göre torkları eşit büyüklükte olacak. Yani G1 çarpı X, G2 çarpı X eksi A'ya pardon A eksi X'e eşit olacak. Oradan da X mesafesini bulabileceksiniz. Yani paralel kuvvetlerin dengesinden arkadaşlar eklediğinizde ikisi de aşağı doğru, ikisinin ortasında bir yerde olacak. Tabii büyük olana daha yakın olacak.
Ve şimdi biz burada kalınlığı her yerde aynı olan çubuğun bir ucundan bir parçayı kesip atarsanız kestiğiniz parçanın yarısı kadar kayacak. Yani A kadar bir bölmeyi keserseniz A bölü 2 kadar kayar diyeceğiz arkadaşlar. Tabii kesilen parçanın tersi yönünde kayacak. Kendi üzerine katlanırsa A kare bölü çubuğun boyu kadar kayacak. Eğer kendi üzerine geri katlıyorsanız A kare bölü L kadar kayacaktır diyeceğiz. Evet, burada da bir kenarı 12 cm olan türdeş, homojen türdeş, kalınlığı her yerde aynı olan levhalar bir katlı, iki katlı ve üç katlı olacak biçimde şekildeki gibi birleştiriliyor. Buna göre elde edilen cismin kütle merkezi bir katlı olan levhanın kütle merkezinden ne kadar uzaklıktadır? Bakın burayı aşağıdan P alacağım. Burayı aşağıya doğru 2P alacağım. Burayı da 3P alacağım. Ve bu mesafelerde şöyle 6'şar olacak. Ben yine şuraya göre arkadaşlar bir katlı levhanın merkezine göre tork bölü kuvvet yapıyorum. 2P çarpı 12 artı 3P çarpı 24 bölü toplam kütle 6. Yukarısı ne yapacak arkadaşlar? Bura 24, burası 72. 24P artı 72P bölü 6. 24'ü 6'ya böldünüz 4. 72'yi 6'ya böldünüz 12. 12 artı 4 ne yapar? 16 santimetre uzaklıktadır diyeceğiz arkadaşlar. Evet, parçalardan birisi, az önce tam söyleyecektim, örnekler geldi, <laughs> yarım kaldı. Parçalardan birisi yukarı doğruysa arkadaşlar, pardon, çıkarılıyorsa parçalar bu sefer ağırlığını yukarı doğru alıyorsunuz. Çıkarıldığı için ağırlığını yukarı doğru alacaksınız. Zıt yönlü kuvvetlerin dengesi tabii ki dışarıda bir yerde olacak ve büyük olana yakın olacak. Yani aslında çıkarılan parçanın ters yönde kayacağı için ağırlık merkezi şu G1'in birazcık, O1'in birazcık daha solunda yer alacak ve yine dengeden, yani torkları eşit büyüklükte olacak. G1 çarpı X, G2 çarpı X artı R'ye eşit olacak. Şu mesafe X artı R, G1 çarpı X, G2 çarpı X artı R'ye eşit olacak. Oradan da sonuca ulaşacaksınız. Veya az önce yaptığımız gibi direkt O1'e göre toplam tork bölü toplam kuvvet yaparsanız arkadaşlar ağırlık merkezinin ne kadar kaydığını da O1'e göre ne kadar kaydığını da bulabilirsiniz. 2R yarıçaplı O merkezli düzgün türdeş dairesel levhadan O1 merkezli dairesel kısım kesilerek O2 merkezli olarak yapıştırılıyor. Yeni şeklin ağırlık merkezi. Bakın öncekinin ağırlık merkezi buradan alan 4pi r kareden 4P. Yarıçap 2R, 4pi r kareden 4P. Çıkan parçanın ağırlığını yukarı doğru alıyorum. Pi r kareden P. Eklenen parçayı aşağı doğru alıyorum. Pi r kareden P.
O2'ye uzaklığını sormuş. O2'ye göre tork bölü kuvvet yapıyorum. Bakın 4P ile P zıt yönde çevirecekler. Dolayısıyla torklarının farkını alacağım. 4PR eksi 2PR bölü toplam yine 4. Çünkü kesip yapıştırdım. Ağırlıkta bir değişiklik olmadı. O zaman 4'ten 2'yi çıkarın. 2PR bölü 4P'den 2 bölü 4 yani 1 bölü 2R kadar yer değiştirecek. Ne tarafa doğru? Tabii ki O'dan sola doğru, eklediğiniz yere doğru kayacaktır. Şekil 1'de homojen dairesel levhadan taralı parça kesilerek şekil 2'deki gibi yapıştırılırsa oluşan şeklin ağırlık merkezi neresi, ne kadar yer değiştirir? Bakın 60, hemen böyle bir kendi simetriğini çizin arkadaşlar. Bu ikisininki tam buradan aşağı doğru ne olacak? 60 derime ben eğer M dersem, burası M dersem buradan aşağı doğru 2mg olur diyeceğim. Burası ne kadar olacak arkadaşlar? Şöyle 60 derece ise şurası 120 derece olacak. O yüzden buralar 2M 2M olacak. Buradan aşağı doğru da ben şöyle toplamda 4mg diyeceğim. Ve o zaman 2'den 2 birim uzaklıktaysa 4'ten 1 birim uzaklıkta olacak. Dolayısıyla hani şöyle ayrıntılı çizecek olursak birazcık daha. Burası bakın 2mg, burası 4mg. 1'e 2. Uzaklık da zaten 3R orantılı verilmiş. 4'ten 1 birim uzaklıkta olursa 2'den 2 birim uzaklıkta olursa torklar eşitlenir bakın. O yüzden O'ya mesafesi 1R'dir diyeceğiz. Eşit bölmeli türdeş levha şekildeki gibi asıldığında ipin doğrultusu cismin ağırlık merkezinden geçecek şekilde dengede kalır. Bazen soru okuyormuşum gibi geliyor. Direkt dümdüz okuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın. Alışkanlık oluyor bazen. Şimdi siz bu levhayı astığınızda ipin doğrultusunun ağırlık merkezinden geçeceğini biliyoruz. Herhangi bir parçayı çıkarıp attığınızda arkadaşlar eğer çıkarılan parçaların ağırlık merkezi o ipin doğrultusunda bir yerdeyse, yani şöyle şu çizgi üzerinde bir yerde kalıyorsa levhanın dengesi bozulmaz. O yüzden o çizgiye göre simetrik olmalı çıkaracağınız parçalar. Mesela 1 ile 2'yi çıkarırsanız çıkan parçanın kütle merkezi burası olacak. Veya işte başka 3 ile 6'yı çıkarırsanız çıkan parçaların ağırlık merkezi burası olacak. Veya 4 ile 5'i çıkarırsanız yine burası olacak. Yani bunlar birbirlerini dengeliyorlardır diyebileceğiz. Ama ağırlık merkezinin yerinin değişmemesini istiyorsanız çıkan parçaların ağırlık merkezi sistemin önceki ağırlık merkezi üzerinde olması gerekiyor. Yani parçaları çıkardığınızda çıkan parçaların ağırlık merkezi O noktası üzerinde olursa ağırlık merkezinin yeri değişmiyor. Bu da çıkan parçanın O'ya göre simetriğini alacaksınız. Mesela 1'in simetriği 2, K'nın simetriği L, X'in simetriği de Y olacak. Bunların ikisini gruplu çıkarırsanız mesela 1 ile 2'yi aynı anda, K ile L'yi aynı anda, X ve Y'yi aynı anda çıkarırsanız çıkan parçaların kütle merkezi O noktası üzerinde olacağı için ağırlık merkezi bir tarafa kaymayacaktır.
Evet, dediğimiz gibi çıkan parçanın tersi yönünde kayacak. Yukarıdan bir parçayı çıkardığınızda o parçanın tersi yönünde kayacaktır arkadaşlar. Veya iki parça çıkardınız, ikisinin ağırlık merkezini bulursunuz. Onların zıttı yönünde kayacaktır. Burada da mesela ikisinin ağırlık merkezi burası. Oranın tersi yönünde yine ağırlık merkezimiz kayacaktır deriz. Düşey düzlemde O noktasından asılmış düzgün ve türdeş kare levhadan taralı parçalar kesilip çıkarılıyor. Levhanın konumunun değişmemesi için. Yani şu mesafe 0,5 birim. Onun yerine 0,5 birim mesafede olan K ve L'den birini çıkarabilirim arkadaşlar. Burası da arkadaşlar bakın 1,5 birim uzaklıkta. Mesafesi 1,5 birim olan başka parçaları çıkarabilirim. Mesafesi 1,5 birim olan sadece K var, M var arkadaşlar bakın. Sadece M var. Dolayısıyla K ya da M'yi veya L ya da M'yi çıkarabilirsiniz. N niye olmuyor? Çünkü bir birim mesafesi var. Torku dengeleyemeyiz arkadaşlar. Tork sıfırlanmaz. Yani diğer tarafta 1,5 birim eksilirken burada bir birim eksilmiş olur. Dengeyi sağlayamayız. O yüzden birinci ve ikinci öncüller olacak. Düzgün ve türdeş kare levhadan taralı kısım kesilip çıkarılırsa kalan parçanın ağırlık merkezi hangi yönde olur? Tabii ki buranın tersi yönünde, yani iki yönünde kayacağı için ikinci bölgede olacaktır. İki yönde demeyelim de o çıkarılan parçanın tersi yönünde kayarsa ikinci bölgeye geçecek. Şekildeki gibi birim karelere ayrılmış düzgün ve türdeş kare levhanın kütle merkezi O noktasıdır. Buna göre yargılanan hangileri doğrudur? N ve M parçaları çıkarılırsa kütle merkezi artı X yönünde kayar demiş. Bakın onların ikisinin ağırlık merkezi burası. Çıkan parçaların ağırlık merkezi, kütle merkezi pardon, artı X üzerinde, tersi o zaman eksi X yönünde kayması lazım. Artı X yönünde değil. K ve P parçaları çıkarılırsa çıkan parçaların kütle merkezi sistemin önceki kütle merkezi üzerinde olduğu için yeri değişmez. Doğru. K ve M parçaları yerine pardon L ve M parçaları çıkarılırsa bu sefer de kütle merkezi artı Y yönünde mi kayar? Evet. Neden evet? Şöyle bakın L ile M'nin kütle merkezi şurası. Yani eksi Y üzerinde. Dolayısıyla tersi yönünde kayacağı için artı Y yönünde kayar deriz. Evet, çok teşekkürler arkadaşlar vakit ayırdığınız için. Bundan sonra pekiştirme testlerimiz var. Acemi, uzman, amatör testlerimiz var. Sırayla onları çözeceğiz. Hazırsanız hemen diğerlerinden devam edelim. Kendinize çok iyi bakın.